İstediklerini yerine getirmek ve iyi şans çekmek kesinlikle her insanın arzusudur. Şimdi dileklerini daha sık gerçekleştirmene ve hayatına daha fazla şans çekmene yardımcı olacak basit bir ritüelden bahsedeceğim. İki adet iğneye, bir tane ipliğe ve yapışkanlı bir kağıda ihtiyacın olacak. Bu uygulamanın özü kağıtları bir iplikle birlikte dikmen gerektiğidir. Bu nedenle her şeyin güzel ve düzenli olduğundan emin olmalısın. Uygulamayı birden fazla kez yapabilirsin. Sadece eylemlerin sırasını ve konuşulan kelimeleri hatırlaman gerekir. Diyelim ki bir tür arzun veya amacın var. Bu ritüel söz konusu olduğunda arzuları ve hedefleri daha basit olanlara bölmek daha iyidir. Örneğin bir ruh eşi bulmak istediğini varsayalım. Önce bir hedef belirleyebilir ve bir dilek tutabilirsin. Bir kağıdı yırtıp üzerine şunu yaz. İyi bir insanla tanışmak istiyorum. Daha sonra iğneyle çıkartmayı duvara, tahtaya veya kitaba yapıştır. Sonra şunu söyle. Hedefimi ve arzumu belirledim. Dileğim açıkça görülür ve gizlenmez. Şimdi dileğinin yerine getirilmesini beklemen gerekiyor. Arzunun gerçekleştiğini anladıktan sonra çıkartmayı çıkar. İkinci bir iğne al ve yerine getirilen arzuyu daha önce yerine getirilmiş olan başka bir etikete dik. Her zaman sağ üst köşeden dikmen gerekir. Eğer arzun ilk ise ve dikmek için bir şey yoksa onu kimsenin bulamayacağı tenha bir yere koy. Arzunun gerçekleşmesinden sonra şunu söylemen önemlidir. Yardımı kabul ediyorum. Bunun için minnettarım. Mutluluk ve başarı buluyorum. Gerçekleşen dilekleri biriktirirsen bunun üzerinde güçlü bir psikolojik etkisi olacaktır. Bir kişi ne kadar çok arzu ve hedefe ulaştığını görürse daha başarılı ve daha özgüvenli hale gelir. Bu zihnindeki viral programlarla savaşmaya yardımcı olur. Zamanla şansın seni es geçtiğini ve daha iyisini hak etmediğini düşünmeyi bırakacaksın. Videomu izlediğin için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsin. Yeni bir videoda görüşmek üzere.